Azerbaycan'da Turan Tekstil sergisi düzenleniyor. Türk dünyasından markaları bir çatı altında toplamayı ve işbirliğini geliştirmeye amaçlayan sergi iki gün sürecek. Türk dünyasının ortak markası için harekete geçtiler. Tekstil ve el sanatlarıyla yola başladılar. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Turan Tekstil sergisi ziyareti açıldı. Türk dünyasından firmaları bir araya getirmek ve işbirliklerini geliştirmek amacıyla düzenlenen etkinliğe yüze yakın firma katıldı. Sercimizde Azerbaycan, Türkiye, Türkmenistan, Özbekistan şirketleri yer alıyor. Yüze yakın markamız yer alıyor sercimizde. Sercimizin ana amacı Türk dünyası markalarını bir çatı altında, bir platform altında birleştirmek ve Türk dünyası markalarının dış pazara açılmasında destek olmaktır. Bu amaçla biz dünya markalarını, dünyaya çıkışlarında onlara destek olabilecek markaları da burada topladık. İlk kez düzenlenen sergide tekstil, el işi ve hediyelik eşya alanlarında faaliyet gösteren firmalar yer aldı. Sergiye büyük ilgi gösteren Azerbaycanlılar da etkinlikten hayli memnun. Her şey hakikaten de çok güzeldi. Çok güzel şey, el işlerimiz var burada dəyərlərimizə əks etdirən bir-birindən gözəl var. Hamısını çok bəyənərək baxıram səhərdən, Çok qəşəngdirlər. Belə sərgilərin tez-tez keçirilməsi həqiqətən də bizi qürurlandırır. En esas da Turanın adı ilə keçirilməsi daha bir fəxr hissi verir bize. Projenin bir sonraki aşamasında yerel ölçekte kalan firmaların uluslararası ticarət sitelerinde yer almasına çalışılacak. Turan sergilerine her yıl Türk devletlerinden bir ev sahipliği yapacak.